Bugün uzatmalara gelecek yeni paketlere ve yıl dönümü etkinliğinin tüm içeriklerine bakacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler için bu videoyu sizlerden efsanevi bir beğeni sayısı bekliyoruz. Bu video için like hedefimiz net. Bizce bu videoyu 5000 beğeni yaparsınız. Bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Suat'tan geliyor. Suat demiş ki: abi ben videonuza like attım. 4000 elmaslık paketi açtım ve 100 gen Chiesa çıktı demiş. Hayırlı olsun Suat, çıkardığın Chiesa. Siz de Suat gibi paket açmadan önce videoları beğenin, oyuna girin, bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın. Bugün haftanın son günü ve bu videoda hype desteğinizi bekliyoruz. Eğer hala hype de hakkınız kaldıysa bugün bütün hype'larınızı bu videoya göndermeyi unutmayın. Önceki videolarımızda hype listesinde varlar. Dünkü videomuz 44, ondan öncekiler 15, 32, 50, 58, 77 ve 96. sıradalar. İlk olarak videoya like atın. Daha sonra kendisi otomatik olarak sağa kayıyor. Oradan da hype desteğinizi bu videoyu da bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bugün de videoda tekim. Enes yine yok. Hani hala hastalığı devam ediyor. Çok fazla öksürdüğü için konuşacak hali yok. O yüzden yine bugün videoda tekim. Umarız artık iyileşir ve yarınki videodan itibaren diğer videolarda da olmaya devam eder. Şimdi ilk olarak yine klasik paket açılımlarımıza başlayalım. Başka bir yeni paket var mı? Şu an için yok gibi gözüküyor. Bizim 3000'lik nerede? 3000'lik burada. Açalım hemen 3000'likle başlayalım. Bakalım ne çıkaracağız. Biliyorsunuz çok güzel şeyler çıkardığımız söylenemez. Ama belki bugün bir şans kırılır mı göreceğiz. Yine mi Mahrez? Evet, yine 96 gen Mahrez'de başlıyoruz. Bakalım takas için oyuncumuz var mı? Varsa bir tane takas deneyelim. Var mı? Yok, bu hesapta yok. Bu hesapta yapmayalım o zaman. Diğer Enes hesabına geçelim. Orada hem paketimizi açarız hem de takasımızı yaparız. Evet, şimdi Enes hesabına geldik. İlk olarak yine mağazaya gelelim ve yine 3000 cevherlik paketimizi açalım. Bu arada siz bu 3000 cevherlikten falan hani bu zamana kadar en iyi ne çıkardınız? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi gidiyoruz yine yola. Fransa kaleci mi? Yok, sağ kanat. Brest neydi bu? Del Castillo. 98 gen yine fena değil. Yine 96 genden iyidir. Şimdi takasa gelelim. Bakalım bu hesapta oyuncumuz var mı? Evet, varmış. Hemen 4 oyuncumuzu verdik. Yanlışlıkla pazara tıkladım. Tıklayalım tekrardan. Ziyech'i de verdik ve gelsin bakalım takasımız. Artık yeter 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 yeter.
İspanya yine MO. Sol bek Alba. Ya bu ne ya? Hep aynı adamlar dönüp dönüp dolaşıyor ya. 3 tane 5 tane adam gelmiş bizim şeye, paketlere. Sadece onlar çıkıyor. Hem takastan hem normal paketten. Yani bayağı şanssız ilerliyoruz. Son olarak da Justin hesabına gelelim. Bakalım Justin hesabında paketlerde şanslı olacak mıyız? Onu göreceğiz. Yine 3000'likle başlayalım. Umarız artık, hep söylüyoruz ama maalesef güzel şeylerin çıktığı söylenemez. İngiltere, MDO, Arnold, Yüzgen Arnold, Arnold, Yüzgen. Oo. Dün demiştim videoda yeni oyunculardan, bu hafta gelen oyunculardan birini çıkaramamıştık. İlk çıkardığımız oyuncu Yüzgen Arnold oldu. Gayet güzel bir paket oldu. Şimdi gelelim takasa. Bakalım bu hesapta oyuncumuz var mı? Varmış. Şu 96'yı da verelim. Artık yeter, bir tane şu takası güzel bir şey var. Efsaneler listesinden beri kaç ne kadar oldu? 6 hafta mı oldu? 7 hafta mı oldu? Hiç bir tane güzel bir şey çıkmış takastan ya. Sırbistan Tadic. Evet. Selam olsun buradan düşen Tadic'e de. Ve yine paketten geldi. Arkasında da yine 92 tane 95 gen var. Ve bugünlük paketimizi açtık. En iyi paketlerimizi açtık. En iyi Yüzgen Arnold çıkarmış olduk. Şimdi bilgilendirme kısmımıza geldik ve ilk olarak Sapurit'ten dün gelen efsane bir bilgilere bakacağız. Ve şu an görüyorsunuz siyah bir tablo var. Bu tablo ne derseniz bu tablo, hatta durun kamerayı daha iyi okuyalım diye, sizi daha yakından görün diye sağ alta aldım ve bu şu an ekranda gördüğünüz bilgileri dün Sapurit paylaştı ve burada yıl dönümü etkinliğinin bütün bölümlerinin içerikleri, her şeyi yazıyor. İlk olarak 5 tane bölüm olacak etkinlikte. Birinci bölümden başlayalım. Birinci bölüm intro bölümü. Anniversary yani yıl dönümü challenge diyor. Yıl dönümü görevleri oluyor. Founders yani kuruculara katıl diyor. Founders Exchange yani Founders kurucular takası olacakmış diyor. Özel teşekkürler diyor. Burası kurucu olduktan sonra açılır diyor. Muhtemelen burada şöyle bir şey olacak. Geçen sene kurucu olayı vardı hatırlarsınız. Sezon FC Mobile çıkmadan önce FIFA Mobile son etkinliğini oynayanlar kurucu olmuştu ve kurucu olduğumuz için de bedava yıldız biletini almıştık. Oyunun ilk yıldız biletini bedava almıştık. Burada da bu herkes takas, bu kurucular takasını yaptıktan sonra kurucu olacak ve özel teşekkür diye bir hediye alacağız ama bu artık ne olur? Oyuncu mu olur? Cevher mi olur? Logo mu olur? Forma mı olur? Onu şu an için bilmiyoruz ve intro bölümünde top exchange'ler varmış. En iyi takaslar ve en iyi teklifler bölümü varmış. Yani şu an bu bölüme baktığımız zaman yani şu anki etkinliklerin bölümleri benziyor. Hani kısa yol bölümü gibi düşünebiliriz. İkinci bölüme geldik. İkinci bölüm ana bölümmüş.
Sezon parade diye geçiyor. Parade şey olması lazımdı. Bu geçit falan olması lazım. Öyle bir şey diye tam hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Sezon geçidi diyebilir. Ha, muhtemelen bu şey olabilir. Dünkü video söylemiştik ya, hani bu ikon etkinliğindeki gibi önce storyboard hikaye panosu olacakmış ya. Onun gibi bir şey olabilir bu sezon parade bölümü. Sezon review yani sezon incelemesi bölümü olacakmış ve milestone yani önemli aşamalar bölümü olacakmış. Artık burada neler olur, nasıl olur onları tam olarak etkinlik gelince, hatta etkinlik gelmeden önce etkinliğin yayınında göreceğiz. Üçüncü bölümde ödüller bölümü, reklamlar ve mağaza. Store olacakmış. Yani store muhtemelen puan alma falan olur. Mini games, minik oyunlar olacakmış. Bunlar beceri oyunu olur, maçlar olur. Puanlar kazanacağımız bölüm olur. Yine milestone yani önemli aşama da varmış bu üçüncü bölümde. Dördüncü bölüm flash sale yani anlık indirim diyebiliriz. Bu bölüm günde 3 kere yenilenecekmiş ama artık bu 3 kere yenilenen nedir? Reklam mıdır? Beceri midir? Maç mıdır? Onu bilmiyoruz. Günlük ödüller olacakmış. Flash sale yani anlık indirim ödülü olacakmış ve önemli aşama olacakmış ama buradaki önemli aşama şöyle olacakmış. 500, 2000, 5000 ve 10.000 FC Points harcayarak bu önemli aşamaları tamamlayacağız. Muhtemelen anlık indirim paketlerine bu 500, 2000, 5000 ve 10.000 FC Points harcarsak bize geri ödüller verecek ama bakalım bunu harcamaya değer mi, değmez mi, nasıl olacak onu artık göreceğiz. Hani güzel olursa biliyorsunuz harcayabiliriz, yapabiliriz yani. Ama bakalım nasıl olacak göreceğiz. 5. bölüm galeri bölümü. Galeri bölümünde daily bonus varmış. Öne çıkan oyuncular var. İkonlar, hero'lar, prodigies ve top transfer oyuncuları olacakmış. Yani etkinlik şu an için ilk bakışta güzel duruyor. Umarız etkinliğin kendisi de güzel olur. Adına yakışan yıl dönümü etkinliği sonuçta değil mi? Bu FC Mobile'in ilk yılı olduğu için özel bir etkinlik ve hatta yıl dönümü etkinliği bizi ilk defa görüyor. Çünkü önceki senelerde sürekli oyun sıfırlandığı için bir senede, bir buçuk senede sıfırlandığı için ondan dolayı yıl dönümü etkinliği hiç olmamıştı. Ama FC Mobile'de şimdi birinci senesi dolduğu için FC Mobile yıl dönümü etkinliği gelecek. Umarız güzel olur. Adı gibi. Adına yakışır bir etkinlik bekliyorum. Güzel, bol bol ödüller alacağımız, herkesin seveceği, beğeneceği, zevkle oynayacağı, oynarken zevk alacağı bir etkinlik olur. Şimdi Madridista'nın yaptığı tasarımlar var bu etkinlikle ilgili. O tasarımlara bakalım. Görüyorsunuz ilk olarak ikonlardan oluşan bir tasarım yapmış. Buffon'la 103 iken Buffon koymuş, 103 iken Bale koymuş. Ama ben şahsen şöyle düşünüyorum. Bu etkinliği, Buffon Bale ve Thuram. Yeni ikonlar biliyorsunuz konsola gelecek ve bize de gelecek ama bence ilk etkinlikte ben fazla bir tanesi, belki iki tanesi gelir. İlk etkinlikte üçünün birden geleceğini ben şahsen sanmıyorum. O tasarım olarak yapmış. Bu arada tasarımları da çok her zamanki gibi çok güzel yapmış. Uyumları falan. Sadece şu şeyler kötü geldi bana. Bu isimler okunmuyor bazı oyuncuların. Sadece o sıkıntılı. Biraz geri kalanında bir sıkıntı yok. 103 gen Buffon yapmış. 103 gen Bale sağ kanat. 103 gen Beckham. 102 gen Hazard, biliyorsunuz Hazard da hero olarak oyuna gelecek. Bakalım ne zaman gelecek bize göreceğiz. Belki dediğim gibi bu etkinlikte de bir iki tanesi gelebilir bu yeni ikonlardan, hero'lardan ama göreceğiz. 102 gen Thuram, 102 gen Nesta, 102 Ballack, 102 Desailly, 101 Eto'o, 101 Guti, 101 Maicon ve 100 gen de Capdevila yapmış. Bu ikonlar bu şekilde. Şimdi geldik diğer bir tasarıma. 103 gen Cruyff, 103 gen Maldini, 103 Gullit, 102 Nedved, Yashin, 102 Bobby Charlton, 102 Bobby Charlton da hiç özel kartı gelmedi. Bir ara geçen sene bedava kartını vereceklerdi ama sonradan o da iptal oldu. Vermediler. Öyle geçişti kaldı o. 102 gen Seedorf var. 101 Blank, Blank nasıl derseniz artık. 101 Lineker, Vialli, Ljungberg ve Berbatov var. Şimdi top transfer de olacaktı biliyorsunuz. Hem o bölümde söylemişti. Top transfer, yani en iyi transfer oyuncular için de tasarımlar yapmış. Tabii ki de söylediğimiz gibi en iyi, bu senenin en iyi transferi Mbappe transferi olmazsa olmaz artık bu etkinlikte. Mutlaka gelmesi lazım diye düşünüyoruz. 103 gen Mbappe santrafor. 103 gen İlkay, 103 gen Cancelo, 102 gen Calafiori, James Rodriguez 102 gen yapmış. Lukaku 102, Zielinski 102, Dovbyk 102, Diaby 102, Gross, Pascal Gross Brighton'dan Dortmund'a geldi 102, Zirkzee 101, McTominay 101, Saint-Maximin yapmış 101. Thuram, o biliyorsunuz biz ikon Thuram'ın oğlu. Bir tane daha kardeşi var, o da biliyorsunuz Inter'de oynuyor zaten. 101 Thuram Juventus'tan. 101 Gallagher, 100 gen Sarr, 100 Lacroix, 100 gen Onana ve 100 gen de Aouar yapmış. Aouar Arabistan'a ne zaman gitti ya? Hiç yeni gördüm bu arada. Hiç dikkatimi çekmemiş. Son olarak da bir tasarıma daha gelelim. Burada da yine diğer oyuncular var. 103 gen Olmo, Alvarez, Osimhen yapmış. 103 gen Osimhen gelir muhtemelen çünkü bayağı bir önemli transfer. 103 Palhinha, Aubameyang, Nacho, Mazraoui, Felix, Solanke, Alex Garcia, Guirassy, Neres, Terrier, Morata, Di Gregorio, Wan-Bissaka, Wahi, Musso ve Pavlovic Bunlar da bu şekilde tasarımlar gayet güzel yapmış hepsini. Bu transfer olan oyuncunun zaten çoğu gelir. En iyi transferleri koymuş diyebiliriz. Bakalım kimler gelecek. Bu arada sizin bu yıl dönümü etkinliğinde hani Süper Lig'den gelmesini istediğiniz transfer oyuncuları kimler? Mesela atıyorum bence Beşiktaş'tan Immobile, Rafa Silva, Joao Mario gelebilir. Fenerbahçe'den Saint-Maximin, En-Nesyri gelebilir. Galatasaray'dan Osimhen gelebilir. Belki Sara gelebilir. Ya bunlar gelebilir. Siz de kimi gelmesini istiyorsunuz veya kimin geleceğini düşünüyorsunuz. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ise gelelim daha önemli bir konuya. Biliyorsunuz uzatmalar paketleri yenilendi ve Top 50 Top 500'den sonra iki tane paket getirdiler. Biri en son iki etkinliğin oyuncularından oluşan paket. Biri de 95 gen oyunculardan, 95 gen ve üstü oyunculardan oluşan bir paket. Şimdi Support demiş ki uzatmalara 24 Eylül'de yani Anniversary etkinliğiyle beraber yeni pickler, yeni oyuncu seçimleri gelecek demiş. İlk olarak Quick Picks, yani çabuk pick diyebiliriz ona, 90-99 arası bir oyuncu seçimi olacakmış. Attacker seçimleri, hücum oyuncuları, defans, orta saha oyuncuları, defans oyuncuları ve all picks dediği bir seçim var. Yani burada gördüğümüz kadarıyla uzatmalara 5 tane yeni oyun seçimi gelecek. Bu Quick Picks 90-99 arası diyor ama bu alttaki atak, orta saha, defans ve all picks'te yazmıyor. Muhtemelen onlar 103'gende çıkabilme ihtimali olacaktır. Şöyle bir paylaşım daha yaptı. Uzatmalar 24 Eylül'de gelecek yeni paketler. Bu uzatma fiş takasları hani demiş ki size geçen gün gitmişti, yenilenebilir yakında diye, bu fişler 24 Eylül, 24 Eylül demişim. 24 Ekim'de yenileri gelecek ve oradaki takaslar yenilecek. Muhtemelen artık 96 yerine 97, 98, 99 gen oyuncuları da verip fiş alabileceğimiz takaslar olacak ama tabi bu daha var. Bir ay, bir buçuk, bir ay var diyebiliriz. 24 Ekim'de gelecek ve bu atak, orta saha, defans oyun seçimleri de her gün yenilenecekmiş. Yani günlük seçim diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Umarız 103 genlerin de çıkma ihtimali olur. Burada quick picklerin, çabuk seçimlerin oyuncu çıkma ihtimalini paylaşmış. %90, 90, pardon, 99 gen çıkma şansı %1'den almış. Burada elit diye bir seçim var. Orada 99'a kadar. Onun da 99 gen çıkma şansı %1. Rotation diye bir şey var. Rotasyon. Orada da 99 gen çıkma şansı %1'den az diyor. Hani baktığımız zaman bu yeni picklerin gelecek olması güzel uzatmalar bölümüne ve Umarız güzel olurlar. Her gün yenilenecek olmaları da güzel ve 103 gen çıkma ihtimalleri de olur. Bakalım artık ne olacak hep beraber 24 Eylül'de güzel bir gün olacak gibi. Çünkü hem yeni yıl dönümü etkinliğimiz gelecek, hem yeni uzatma paketleri gelecek ve bu salı olacak. Ha bu arada şunu söylemek istiyoruz. Bu etkinlik 24 Eylül'de geleceği için salı günü gelmiş olacak. Normalde biliyorsunuz etkinliklerimiz hep perşembe geliyor ama 24 Eylül'de geleceği için bu etkinliğin canlı yayınını muhtemelen haftaya cuma günü, yani ayın kaçı oluyor? 20 Eylül'de yaparlar diye düşünüyoruz. Çünkü salı günü gelecek etkinliğin canlı yayınını pazar yapamaz. Çünkü zaten pazar gece 10'da yayın yapsa 4 saat sonra, 5 saat sonra, 6 saat sonra etkinlik gelecek oyuna. Onun için zaten hafta sonunda çalışmıyorlar. O yüzden cuma günü canlı yayın yaparlar diye düşünüyoruz. Bir kere daha bunlar bu sene içinde cuma günü bir canlı yayın yapmışlardı ama tam hangisi için hatırlamıyorum. Hatırlıyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz ama dediğimiz gibi bu 24 Eylül'de hem Anniversary yıl dönümü etkinliğimiz gelecek, hem uzatmalar paketleri yenilenecek, yeni paketler gelecek. Bayağı bir güzel bir gün olacak gibi gözüküyor. Umarız bu seçimler de güzel olur, şansları güzel olur. Hem de yıl dönümü etkinliğimizde adına yakışacak bir şekilde güzel olur ve güzel güzel oyunumuzu oynarız. Zevk alarak herkes mutlu bir şekilde oyunumuzu oynar. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem bu yeni uzatmalar seçimleriyle ilgili hem bu yıl dönümü etkinliğinin bölümleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce etkinlikler nasıl olacak? Uzatmalar paketleri, yeni paketler nasıl olacak? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Dediğim gibi Enes 3 gün oldu bugün yine videoda yok. Hasta olduğu için, çok öksürdüğü için, halsiz olduğu için ben varım. Umarım yarın iyileşir ve videoda tekrardan yerini alır. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.